Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Erkekle birlikte başladı kadının yaratılış macerası. Zaman ve mekanın maverasında Adem'le birlikte var kılındı Havva. O, tıpkı Adem gibi Allah'ın halifesi, emanetin taşıyıcısı ve Rahman'ın ilahi nefhasıydı. Havva, Adem'le oluşturdukları bir bütünün öteki yarısı. Havva, hayat veren demekti ve yeryüzünü yeşertti. Mümbit bir toprak gibi. O, yaratılan ilk kadın. Adem'in arkadaşı, can yoldaşı. Adem ve Havva, cennetin ve yeryüzünün ilk sakinleri. Meveddet ve rahmet üzerine kurulan insanlık ailesinin ilk nüvesi. Sonra nice kadınlar geldi geçti tarih sahnesinden. Kimi övüldü ilahi hitapla, kimi derin izler bıraktı, kimi önder oldu. Sevgiyle, sabırla, şefkatle örülü hayatlar inşa ettiler. Asırlar geçse de hiç unutulmadılar. Ve onlar kadın kimdir sorusunun cevabı oldular. Kimdir kadın? Asiye'dir, Meryem'dir, Hatice'dir, Ayşe'dir, Hacer'dir. Ya Hacer kimdir? Hacer köledir. Hacer siyahtır. Hacer kadındır. İnsanlık tarihinde derin izler bırakan, kucağında bebeğiyle çölün yalnızlığında, teslimiyet ve tevekkülüyle asırlardır hatırası yad edilen ve hak katında yücelere erişen, kuş uçmaz, kervan geçmez çölde, sahipsizlerin sahibine sığınan Hacer.
Gök kubbede yüzyıllardır sedası yankılanan kadın. O bizi korur, bırakmaz. O halde Allah bize yeter. Allah yetti Hacer'e. Ve yetişti Cibril Emin. Zemzem fışkırdı ayakları dibinden İsmail'in. Hacer çöle ruh oldu. Çöl emin belde Mekke oldu. Kadın kimdir? Meryem'dir o. İffetin, masumiyetin, arınmışlığın ve adanmışlığın sembolü. Kerim kitapta anılan, henüz anne karnındayken mabede adanan, mihrapta nadide bir çiçek gibi yetiştirilen, Rabbine olan teslimiyeti en güzel rızıklarla mükafatlandırılan, tertemiz rahmi, Ruhül Emin'in nefasıyla İsa'ya mekan olan, cennet kadınlarının önderi Meryem. Kadın kimdir? Hatice'dir o. En sevgilinin sevgilisi. Yüce Nebi'nin göz bebeği, çocuklarının annesi. Sadakatin, güvenin ve sevginin zirvesi. Allah'ın selamına, peygamberin övgüsüne mazhar olan kutlu kadın Hatice. Hira'dan titreyerek dönen eşini şefkatiyle sarıp sarmalayan ve son nebiye ilk iman eden. Sırdaştı Hatice, yoldaştı, dayanaktı. Vefatıyla geride hüzünlü yıllar bıraktı. Kadın, Ayşe misali muallimdir, müçtehittir, müfessirdir. Hadis sayfası yazan muhaddistir, fakihtir. Havle misali hakkını arayan, mücadele edendir. Kadın, Asiye gibi Firavun saraylarında Musalar yetiştiren annedir. Belkıs misali müreffeh ülkenin melikesidir. Ne var ki, kadim kültürlerin ve yerleşik geleneklerin tesiriyle, kadın, ilimden, sosyal hayattan ve doğal kimliğinden soyutlandı. Tahrif edilmiş bu gelenekle kadın, Adem'i ayartan, toplumdaki yeri erkekten sonra gelen, okuması, öğrenmesi, düşünmesi yasaklanan, aklı ve dini eksik diye yorumlandı.
Oysa kadın, erkekle birlikte oku emrinin ilk muhatabı. Yüce Resul'ün sohbetinde bulunan, Mescid-i Nebevi'de saf tutan. O peygamber ki, kadını ve erkeği insanlık paydasında birleştirdi ve bir tarağın dişleri gibi eşitledi. Onun dilinde kadın, el üstünde tutulması gereken bir emanet, hayırla muamele edilmeyi hak eden bir eş, ayakları altına cennet serilen bir anne.